Merhaba dostlar. Karavan yapımı video serilerinden bir yenisiyle beraberiz. Yine her zamanki gibi şöyle biraz karavanı dıştan görmektesiniz. Bu videoyu ilk defa izleyenler, ilk kez bu videodan izlemeye başlayanlar için kısa bir açıklama yapayım. Bu karavanı yaklaşık 3 aydır sıfırdan şase dahil kendimiz inşa ediyoruz. Şöyle biraz arka tarafına doğru da gösteriyor olayım. Bugün yaptığımız, tamamladığımız işlerden biraz bahsedeyim. Ön tarafına ön bagaj ya da sandık adına her ne dersek bunun inşasını, kaplamasını bitirdik. Yaklaşık bir haftadır bununla uğraşıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi böyle çok şık bir kilidi var. Yine dışı CTP, kenarları alüminyum L profil. Kilidini açtık. Şöyle henüz şeyimiz yok. Amortisörlü bir pistonumuz yok. Daha sonra bir piston, bir amortisör yapacağız. İçeride su depolarımızı görmektesiniz. Bir 20, bir 30, toplamda 50 litre su depomuz var. Dış duşumuz kullanılmadığı anda sarılıp buraya konuyor. Kullanmak istediğimizde karavanın dışına takacağız. Şuraya. Buradan bir açma kapama düğmesiyle çalıştırıyor olacağız. Şimdi plana sadık kalarak inşa ettik karavanı. Bazı yerlerde ufak değişiklikler yaptık. Bu ön bagajda da böyle bir değişiklik yaptık. Hem su depolarına tam sığması için. Hemen yanında elektrik panomuz ve sigortalarımız, akümüzün olduğu bir hazne olacak. Bunun da inşası bitmedi. Henüz alelade duruyor. Daha derli toplu bir hale gelecek. Su depolarının ön tarafında da şöyle kamp sandalyesini sığdırabileceğimiz ufak bir saklama alanı daha yaptık. Buraya aşağı yukarı 3 ya da 4 sandalye sığdırabiliriz. Belki ufak bir mangal sığar. Duşu tekrar yerine koyalım. Evet, kapatalım. Hemen yanında bir de böyle el ayak yıkamak için karavanın içine girmeden kullanabileceğimiz bir çeşme yaptık.
Bu da biraz şık oldu şu şekilde. Evet, sırada güneş paneli işleri var. Aslında güneş panelinin oturacağı standı, ayakları yaptık. Yine birçok şeyde olduğu gibi ahşap kullandık bunda da. Elimizde 100 wattlık bir güneş panelimiz var. Öncelikle bunu değerlendireceğiz. Bununla yol almaya, akülerimizi şarj etmeye başlayacağız. Muhtemelen yetersiz kalacaktır ilerleyen zamanda. Zaten üstte iki tane yan yana sığabiliyor. Yeri de ona göre hazırladık. Bunu monte ettikten sonra ilave etmek istersek bir tane daha ilave edeceğiz. Ve bu şekilde devam ediyor olacağız. Evet, artık finale doğru yaklaşıyoruz. Kendi hedefimiz 1 Temmuz. 1 Temmuz'da yola çıkmayı hedefliyoruz. Hem aracın çeki demiri işleri hem biraz daha iç dizayn, içte neler var, işte koltuk minderlerimiz kaldı, ışıklarımız kaldı. Ve belki bir son kat daha boya yapılıp perdeler vesaire, bu işlemler de bittikten sonra hayırlısıyla 1 Temmuz'da yola çıkmayı hedefliyoruz. Bakalım, umarım her şey yolunda gider ve hayallerimizi gerçekleştiririz. Teşekkürler izlediğiniz için.